Oh, shut up.
Merhaba arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Şimdi size arkadaşlar 4x ayarını göstereceğim, bir de 6x ayarını göstereceğim arkadaşlar. Bunları denerken mobile'de deneyeceğiz arkadaşlar. Lite'de de aynısını uygulayacağız arkadaşlar. Eğitim alanı sadece mobile'de olduğu için Lite'da yok. Yani Lite'da olmadığı için biz de mobile'de yapmak zorunda kalıyoruz. Şimdi ben size 4x ayarımın nasıl olduğunu göstereceğim arkadaşlar size. Şimdi size 4x ayarını göstereceğim arkadaşlar. Bir tane AKM alalım. Adamlar burayı basmış bile ya. Beni oyuna yarıda soktu. Karşı taraf güçlü gibi gözüküyor. Evet. Bakın arkadaşlar. Gördünüz mü?
Reloading! Cover me! Killing spree for the red team! The red team streak just been terminated. Target down! Cover me!
Arkadaşlar bunlara bir yargı dağıtayım. Geliyorum. Videonun devamı gelecek mobile kısmında arkadaşlar. Oyuna yarıda girdim. Bunlar bize artistlik yapıyor. Videoyu izleyin arkadaşlar. Mobile kısmına geçiyoruz. Evet arkadaşlar, şu an biz PUBG Mobile'e girdik ve PUBG Mobile'de eğitim alanına girdim. Eğitim alanında ayarları yapacağım arkadaşlar. Hassasiyet ayarları ve sizler de buna göre bakarak hareket edebilirsiniz arkadaşlar. Herkes de kendisine göre hareket edebilir. Yani ayarlayabilir. Ben 6 parmağa göre ayarlayacağım. İsterseniz 4 parmağa göre de ayarlayabilirsiniz. Ben nasıl da rahat ediyorsam o şekilde yapıyorum arkadaşlar. Haberiniz olsun. Siz de ona göre ayar çekersiniz kendinize. Evet arkadaşlar. Şimdi gelelim 4x dürbünümüze arkadaşlar. İlk önce 4x ayarımız için 4x bu şekildeyken nasıl hızlı hareket ettirebiliriz? Yani kendinize göre ayarlamanız gerekiyor. Bana kalırsa yani ben çok hızlı döndürmek istiyorum. Örneğin burayı böyle hızlı hızlı döndürmek istiyorum. Şimdi size örnek olarak göstereceğim. Hassasiyeti sıfırlıyorum arkadaşlar. Tekrar eski haline geri getirdim hassasiyetleri. Bakın arkadaşlar. Gördüğünüz gibi her şey sıfırlandı.
Hatta şöyle yapalım, gözünüzde görün diye şurayı bozalım. 4x'i de bozalım şuradan. Bakın şimdi yüksek yapıyorum, özelleştir diyorum. Tekrar eski haline geri geliyor arkadaşlar. Şimdi burada diyor ki kamera hassasiyeti diyorlar. Kamera hassasiyeti dediği kısım arkadaşlar burası. Ben burayı biraz daha esnek istiyorum arkadaşlar. Hani bunun için ben burayı 17 değil de, yani şurada 17 yazıyor. 17 değil de 23-24 civarı yapacağım kendime göre. Bu şekilde yani rahat dönmem lazım. Bunun nedenini birazdan söyleyeceğim arkadaşlar. Yani şöyle giderken rahat hareket ettirebilmek için. Ben böyle seviyorum arkadaşlar. Şimdi ateş etme moduna gelelim. Bakın arkadaşlar. Görüyor musun? Çok sağa sola gidiyor ve hareket ediyor. Birinci olarak arkadaşlar şunu söylemek istiyorum. Oyun oynarken iki parmaksanız işiniz zor arkadaşlar. Ama eğer üç parmaksanız dürbünü açıp ateş ederken, yani ateş ediyorsanız bir parmağınızla bu sizi sağa sola döndüren bu kısmı ateş ederken aşağı doğru çekin arkadaşlar. Bu sayede sekmeyecektir arkadaşlar fazla yani. Dürbün sağa sola fazla hareket etmeyecektir. Gelelim arkadaşlar ikinci hassasiyet kısmına, 4x'in. Namlu kısmı var arkadaşlar, hassasiyet burada ateş etme animasyon hareket ediyor. Ateş ederken namlunun ne kadar hareket edeceğini gösteriyor. Ben burada tam denk getiremiyorum. Bazen 18 yapıyorum, bazen 19 yapıyorum, bazen 22'leri düşürüyorum. Bunu böyle seviyorum arkadaşlar. Şöyle 17'deydi, 21-22 civarı yapıyorum bunda. Bu şekilde arkadaşlar. Gördüğünüz gibi 4x'i böyle kullanmayı seviyorum. Yani vücuda, gövdeye direkt sıkarak gövdeye doğru. Kafayı da doğru da sıkabiliriz. Bunu zevk amaçlı yapabilirsiniz kendinize göre. Peki gelelim ikinci kısma arkadaşlar. İkinci kısma gelelim arkadaşlar. En sevdiğim kısımlardan bir tanesi. Hassasiyete gelelim arkadaşlar. Kamera hassasiyeti. Serbest bakış derken arkadaşlar. Şimdi gösteriyorum arkadaşlar. Serbest bakış burası. Yani bunun ne kadar hızlı olmasını istiyor yani. Ben şu an bu nasıl diyeyim, bu hassasiyeti pek hoşuma gitmiyor. Bana yavaş gibime geliyor. Çünkü ben yavaş dönmeyi sevmiyorum. Buradan hassasiyete geliyorum. Üçüncü şahıs kamerası arkadaşlar. Benim için 170'lerde 190'larda olması lazım. Birazdan bakacağım şimdi, değiştirebilirim de belki. Kamera ise biraz daha değiştirelim. 150'ye bu şekilde getiriyorum arkadaşlar, bakın. Neden biliyor musunuz arkadaşlar? Arkadan birisi bana ateş etti diyelim. Hemen dönüyorum. Gördüğünüz gibi. Arkadan birisi bana ateş etti, hemen dönmem lazım.
O yüzden ben direkt dönmesini istiyorum arkadaşlar. Şimdi oyuna alışmadığım için direkt ısınma turu yapmadım bile. Sadece hassasiyet için uğraşıyorum şu an arkadaşlar. Ben düz yürürken arkadan birisi ateş ederse hemen dönmem için arkadaşlar bu şekilde. Yani birisi ben koşarken arkadan ateş etti, direkt dönmem lazım tek seferde. Buna R hareket ediyorlarmış. Yani bunu yapabilecek her oyuncu yokmuş. Bunu TikTok'ta gördüm, bazı kişiler diyor bunu herkes yapamaz işte. Kar 98'i ellerine alıyorlar. İşte Kar 98'i ellerine alıyorlar arkadaşlar. Arkasındaki adama şöyle dönüyorlar. Şöyle sıkıp dönüyorlar. Yani şöyle. Bir daha yapalım. Bu şekilde. Bunu ben Facebook'ta yayınlarda çok sık yapıyorum. Yani şöyle arkamı dönüp böyle vurup kaçmayı çok seviyorum. Ben bunun öyle şey olduğunu bilmiyordum yani. Profesyoneller yapmış. Profesyonel aslında yapmaz, yapmaz yani böyle şeyler. Yani yapar da yani şöyle diyorum. Serbest yani. Herkesin yapabileceği bir şey. Kolay bir şeyler yani. Buna da zoom shot derler arkadaşlar. Ben o yüzden böyle seviyorum. Karşımda bir düşman olduğu zaman fazla durmayı sevmiyorum. Zoom shot yapmayı seviyorum arkadaşlar. Bu da böyle güzel arkadaşlar. Şimdi 6x ayarına gelelim arkadaşlar. Ben size şimdi onunla da aynısını göstereceğim. İstediğiniz şekilde yapabilirsiniz. Fazlası olmuyor arkadaşlar. Ne kadar uğraşırsanız uğraşın. Yani AKM ile şuraya doğru düz, devamlı düz durmaz. Yani şöyle söyleyeyim. Bu namlunun devamlı düz duruyorsa o kişi ya bilgisayarla oynuyordur, yani emülatördür, ya da büyük ihtimalle hile kullanıyordur arkadaşlar. Hiçbir şekilde namlu böyle dümdüz gitmez arkadaşlar. Yani namlu devamlı düz gitmez arkadaşlar. Bunu söyleyeyim ben. Namluyla düz tutamazsın arkadaşlar. Özellikle AKM ile. AKM ile size gösteriyorum ki anlayın diye. Şimdi M416 alalım. Hemen M416'da da deneyelim bunu. Şuradan bir M416 alalım. Aldık M416'yı şimdi arkadaşlar. Hop, mermi almadık. Şöyle bir yüzlük alalım. Tamam. Başka bakalım 4x'imiz takılı mı? Takılı. Şimdi gördünüz mü arkadaşlar? AKM'de sekiyor ama Kar 90 M416'da fazla sekmiyor. Bu sizin zevkiniz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Ben göğüse sıkıyorum. Ama siz ben kafaya sıkacağım diyorsanız size kalmış. Çok iyi olmuş şu an. Bu ayar çok iyi yani. Ben size tavsiye ederim arkadaşlar. Çok güzel ayar oldu. Rahatlıkla sprey atılabilir. Ben sevdim bunu. Şimdi gelelim 6x'e arkadaşlar. 6x yapacağım. Önce size arkadaşlar AKM'de 6x'in nasıl sektiğini göstereceğim. Gördüğünüz gibi bakın. Buraya da çekmeme rağmen zar zor düzeliyor. Yani bir adamın üstüne getireceksin.
Çok pis sekiyor arkadaşlar. Şimdi bunu ayarlayacağım. Size göstereceğim. M416'da nasıl yapıyor ona bakalım. Elimle zor tutuyorum. Elimle zor tutuyorum. Şimdi bakalım hangisi daha kolaymış onu göstereceğim size. Şimdi arkadaşlar hassasiyete geliyorum. Tekrar 6x'te yaptım, yani 4x'te yaptığımın aynısını yapmayacağım. Biraz farklı yapacağım. Şunu 18'lerde istiyorum. Yani kamera hassasiyetini 18 hatta 20 isteyebilirim. Çünkü kameranın hızlı dönmesini istiyorum. Yani şu şekilde hızlı dönsün. Rahat hareket ettirebileyim ben yani. Şuradaki düşmana lap diye dönebileyim yani. Yavaş yavaş dönmek istemiyorum. Şimdi diğer harekete gelelim. Diğeri neydi? Namlu hassasiyeti arkadaşlar. 6x için hemen ona gidiyoruz arkadaşlar. 14'te arkadaşlar. Bunu da 18'lerde yapalım. Bakalım nasıl bir sonuç doğuracak bizim için. Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Neredeyse sıfır sallantı var M416 için. 6x'te. Şimdi gelelim buna. AKM'de biraz sekiyor. AKM'yi zaten durduramıyoruz. İki silah zaten bizim için önemli. Bizim için iki silah önemli. 1000 metrede AKM çok sekiyor. Buradan bir deneyelim. Güzel. Güzel. Evet arkadaşlar. Şeyde gösterdiğim gibi, oyunda gösterdiğim gibi, mobilde gösterdiğim gibi ayarlar da aynı şekilde böyledir arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Bakın 22, 23, 24 kendinize göre ayarlarsınız. Ben 22'yi seçiyorum. Orada 24'ü seçmiş olabilirim. Oranın hassasiyeti farklı çünkü. Burayı da 18'e göre ayarladım arkadaşlar. Böyle hoşuma gittiği için öyle yaptım. Çünkü kayarken dönmek istiyorum bir anda. Yandaki arkadaşlar saldırmasa olayın işini çözeceğiz de. Size daha rahat gösterebileceğim. Çok saldırıyorlar. Karşı taraf sağlam galiba. Gördüğünüz gibi arkadaşlar ben gövdeyi sıkmayı seviyorum. Böyle yaparsanız güzel olur. M416 için böyle. Kar 98 için aynısını, AKM için aynısını yapacağım arkadaşlar. Fazla sekmeyecektir. 2x. 2x ayarını size göstermedim. Onu sonra gösteririm arkadaşlar. Benim orada olduğumu nasıl görüyorsun be mübarek? Arap. Nasıl görüyorsun benim orada olduğumu? Şimdi görelim bir arkadaşlara bakalım. Bir selam verelim. Bir selam verelim. Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Fazla sarsmıyor. Direkt yerleştirin kafaya gitsin. Dediğim ayarları yaparsanız hiçbir sıkıntı çekmezsiniz. Lan 5 leş almışım ya. Diyordan haberim yok.
Kasma. Sen niye kasıyorsun bebeğim? Çok pis kasıyor adam. Lan. AKM'de yapabilir arkadaşlar. AKM'de çok sekme olabilir. AKM'nin kendi silahı böyle zaten. M416 farklı ama. M416 sıfır sekme. Gördüğünüz gibi arkadaşlar, iyi bir ayar istiyorsanız size gösterdiğim gibi. Güzel ayar her zaman iyidir arkadaşlar. Haberiniz olsun. Kafaya bak. Direkt kafaya gidiyor arkadaşlar. Sanki hile gibiyim. <laughs> Harika olmuş ya. Lan niye ölmedin? Niye ölmedin? Yok daha neler. Ölmüyor lan bu adam. Oha. Daha ne yapayım o adama ben? Yani hileye mi denk geldik gele gele yani? Hile açmaya çalışan bir adama denk geldik galiba. Ban yemiştir arkadaş. Üzüldüm ona. Adamın cesedine saydırdık. Çalmasanız güzel olacak arkadaşlar. Bu şekilde arkadaşlar. Yani 4x'de oynarsanız bu şekilde oynayabilirsiniz. Çok güzel. Gösterdiğim ayar gibi yaparsanız olur. 6x'de de aynısıdır arkadaşlar. Burada 6x yok ama. Lobide 6x olmadığı için burada. O yüzden istediğimiz gibi oynayabilirim. Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Tüm hepsi kafaya gidiyor arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Yerdeki adamı gördüm ama sıkmak istemedim. Ben sadece kafaya direkt gittiğini göstermek istedim. Yani dediğim ayarlar mutlaka oluyor arkadaşlar. Yaparsanız güzel olur. Hem bir like atın arkadaşlar videoya da. Gördüğünüz gibi. Kar 98'de de aynı şekilde olacaktır. Çok iyi olacaktır sizin için. Ama sizin yapmanız gerekiyor bunları. Kendinize göre ayar verin. Evet arkadaşlar. Güzel. Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Videoyu izleyen herkese teşekkür ederim. Küçük bir like atın arkadaşlar. Benim için çok iyi olur. Hızlı konuştuğumu da söyleyenler var arkadaşlar. Normalde yavaş konuşuyorum ama video esnasında normal hızlı konuşuyormuşum gibi geliyor size ama bu da benim hatam olabilir arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Bu video bayağı bir geç geldi. Normalde videolarımın hepsi azdı. Yani hazırdı bütün videolarım. Ama bazı arkadaşlarla tartışınca ben videolarımın %75'ini sildim. Zaten kanalıma bakarsanız fazla video yoktu. Videoların hepsini kapattım arkadaşlar. Çünkü bazı arkadaşlarla tartışma yaşadık. Yani sinirim bozuldu, o yüzden videoları kaldırdım. Şimdi yeni video attım arkadaşlar.
Kanala küçük bir yorum yapın arkadaşlar. Bir de like atın, çok güzel olur arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.
Oh, shut up.